Hatay Antakya TOBB Anadolu İmam Hatip Lisesi Proje Okulu Geleceğin sporcularını yetiştiriyorum projemiz. Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı Gençlik Projesi Destek Programı'na bağlı projemiz. Geleceğin sporcularını yetiştiriyorum projemiz öğrencileri şu an doğa sporlarında. Biraz tırmandık dağa, ara verdik yağmurun yağmasıyla beraber kayanın altında gördüğünüz gibi her yer doğa. Birazdan tırmanmaya devam edeceğiz. Ara vermiştik yağmur bastırınca. Buraya tutabilir misiniz gençler brandamızı?
Tabii hocam. Gelin beyler.
Evet, yeni yerler keşfediyoruz.
Hadi hocam siz oraya geçin. Oraya geçin, biz biraz dağılın.
Evet.
Geçin beyler böyle.
Gençlerimiz doğa sporlarıyla
Çukur önümüzde çukur var.
beraberler.
Dikkat edin gençler. Önümüzde çukur var.
Evet gençler, biraz daha dikkat edelim. Önce güvenlik. Evet gençler, sizdeyiz.
1, 2, 3. İmam Hatip! Gençlik ve SPOR Bakanlığı!
Evet, Gençlik Spor Bakanlığı'na, Gençlik Projesi Destek Programı'na teşekkür ediyoruz. Bir alkış yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar orada.